Feridun Niğdelioğlu Trabzonspor-Fenerbahçe derbisinde Abdullah Avcı ve İsmail Kartal arasındaki konuşmayı açıkladı. Trendyol Süper Lig'in otuzuncu haftasında Trabzonspor sahasında Fenerbahçe ile karşılaştı. Papara Park'ta oynanan mücadelede Sarı Lacivertliler rakibini üç ila iki mağlup etti. Karşılaşmanın ardından Fenerbahçeli oyuncular alınan üç puanı kutlarken bir anda ortalık karıştı. Oyuncuların kendilerini tahrik ettiğini iddia eden bazı Trabzonlu taraftarlar sahaya inerek futbolculara saldırdı. Yaşanan olaylar sonrasında beş taraftar tutuklandı. Skandal görüntülerin yankıları hala devam ederken ünlü gazeteci Feridun Niğdelioğlu'ndan flash bir iddia geldi. Niğdelioğlu Taktikmania kanalında yaptığı açıklamada devre arasında Abdullah Avcı ile İsmail Kartal arasından geçen konuşmayı açıkladı. İşte Feridun Niğdelioğlu'nun açıklamaları. Abdullah Hoca gidiyor devre arasında iki ila sıfır, ken mevzu İsmail Hoca'ya diyor ki, İsmail Hoca durum iki ila sıfır maçı zaten alacağınız belli. Ama Ooterwolde maçı geriyor. Kulübeden Mert Hakan'la İrfan Can Eğribayat bunalara bir şey söyle ki zaten kazanacan maçı, diyor. Maçın başında İrfan Can'ın bir fotoğrafı var, bir görüntüsü var bunların elinde şu anda İrfan Can'ın soyunma odasından çıkarken daha maç başlamadan önce bir görüntü var. Bu görüntü herhalde Icardi'nin görüntüsü kadar ses getirecek.